De Savaş Laboratuvarında yani Fortnite'ta yani teori yani şey gerçekleri anlatacağım ve on, onlarla yani tabi öyle o, olabilir yani si, teori de olabilir aslında, neyse. Şimdi arkadaşlar neden ben Jonesy kıyafeti giydim? Çünkü ileride Jonesy ile ilgili bir şeyler anlatacağım. O yüzden. Yani hadi bakalım geçelim yani, buyurun. Buyurun. Ne? A tamam başlat. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşlar burada haritadaki hiçbir şeyden bahsetmeyeceğim. Sadece bir yerlere gidip yani öyle falan filan. Yani arkadaşlar şimdi e, savaş laboratuvarına girsin de hadi bakalım. Burada arkadaşlar iki tane bir bugün iki tane bir, bir video oldu, farkındayım. Ama arkadaşlar yani bu da bir arkadaşlar bunu anlatmak istedim sadece, yani öyle diyebilirim. Burada yarın I am Groot'la yani bir dakika. Ha. Ee, şey pardon yarın değilmiş. Ah, tamam. Arkadaşlar burada Ratchet on Ağustos'ta Ratchet and Clank videosu yayınlamayacağım tabi. Ne, neyse arkadaşlar ee, hadi bakalım gerçekleri söylemeye başlamaya. Şimdi arkadaşlar e, Jonesy Jonesy işte yani arkadaşlar yani bildiğiniz normal sıradan aile işte. Jonesy'nin ailesi var. Çocukları ve karısı var arkadaşlar. Çizgi roman yani sıfır Sıfır Savaşı'nda çizgi romanında yani tabi bu çizgi romanı mutlaka okumanız lazım. Çünkü önemli tabi. Önemli yani hocam. Arkadaşlar Jonesy'nin Jonesy'nin karı karısı yani çocukları ve karısı e, yani büyük ihtimalle karısı Janice adındaki bir tane kadındı. Kadın galiba. Çünkü e, kıyamet eventinde biliyorsunuz e, Jonesy birisiyle konuşuyordu ve o o Janice e, ajan ajanı ajanlardan mı? Değil. E, e, abi kim olacak? E, şey Jones Jonesy'nin şey ka, Jonesy'nin sevgilisi mi olacak? Tabii John Abi ark- <laughs> arkadaşlar ya <laughs> ne de pingim var. Neyse arkadaşlar bu oğlum ne de pingim var oğlum hala bir çözemedim de neyse. Şimdi şimdi arkadaşlar um, Jonesy ve karısı um, büyük ihtimalle bu yani um, karısı Janice'tir zaten, yani çocukları da oldu, çocuklarında olduğunu galiba var. G- galiba işte. Jonesy'nin eşi de gizemli örgütte çalışmak. Ama ondan sonra bir, bir şeyler uğrandı tabii, değil mi? Burada arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Adada yırtıklar çıkmaya başladı. Bu sebeplerin sonucu ne? Sıfır noktasının sebebi tabii. Şimdi arkadaşlar John büyük ihtimalle ailesi var zaten adamın, yani burada event'te ona dediğim dediklerim için kusura bakmıyorum. Kusura yani kusura bakma diyorum Jonesy'ye. Tabii. Şimdi geldik diğer ee, diğer gerçi. Burada arkadaşlar ee, bu gerçek değil, sadece ee, Fortnite'te bir paket teorisi. Ee, arkadaşlar Fortnite'ta anime efsane efsaneleri paketi gelecek. Pakette Mida, anime Midas olacak, anime Penny olacak, anime bir tane daha bir kız olacak. Bunun da kim olduğunu bilmiyorum. Ama siz siz biliyorsunuz tabi. Evet arkadaşlar, ee, geldik gizemli gizemli şeyine. Yani Yani tabi gizem gizemliye yani tabi pardon yani kız kardeşleri tabi. Arkadaşlar bu iki bu yedili de iki tane kız kardeş yok mu? Arkadaşlar onlar bir hain. Neden? Tabi hemen inanmayacaksınız tabi biliyorum ama şöyle ee, zaten adları gizemli örgütün iki, iki kelimesi. Birisi gizemli, birisi de örgüt. Birleş, birleştir bakalım ne oldu? Gizemli örgüt oldu. Tabii ki de hain oluyor. Ve arkadaşlar yani o yüzden ben de anladım. Ve arkadaşlar kız kardeşlerin babasını tam da inanamayacaksınız. Kız kardeşlerin babası Ceno. Evet Ceno arkadaşlar. Gerçekten Ceno. Hocam Sıfır Savaşı çizgi romanında Bobby oğlum neden pink takılıyor aşk Allah aşkına ya. Ne, neyse biz anlatalım. Kız kardeşlerin babası yani tabi babası yani tabi gizemli örgütte çalışıyor. O yüzden hain oldukları belli. Ama ancak bizim kahramanlarımız bunları bilmiyorlarmış. Şimdi arkadaşlar ben şimdi teorimi anlatayım. Ah. Şimdi arkadaşlar şöyle dördüncü sezon eventinde şey C Ceno'ya yakalanınca Ceno yani kuruluş Ceno'yu kuruluş yakalayacak ama tam da bilin bakalım ne oldu. Gizemli o kuruluşu durduruyor. İtiyor. Ondan sonra ben ben Ceno'nun ajanıyım diyor. Bakın diğer teori videomda yani önceki teori videomda son kel son sözüm ne olmuştu? Bu kadar yani. Arkadaşlar zaten e, bunlar belli. Bunların olacağı belli. Söyleyeyim.
Neyse arkadaşlar, ee, bugünlük bu kadar yeter. Ya bugünlük bu kadar yetmedi. <laughs> Devam. <laughs> Neyse. Ee, arkadaşlar burada Sıfır Savaşı çizgi romanını e, okuma yani okumaya yani tabi bir bir YouTuber'dan okuyabilirsiniz yani. Ama arkadaşlar yani öyle olabilir. Bir de um, Wolverine aşık oldu. <laughs> Neyse arkadaşlar, um, bugünlük bu kadar yeterdi. Evet, çok konuşmadım biliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Ve arkadaşlar e, bu bunları asla unutmayınız. Bunlar doğru da olabilir. Neyse, evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.